Kimseden istenmeden. Böyle bir dünya, böyle bir, bu Türkiye'mizin dışında farklı bir ülke var mı?
Çok güçlü bir sağlık sistemimiz var.
Elhamdülillah.
Sağlık Bakanlığımız bu konuda da sizler başkanlar olarak çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Ben bunu kendim bir Avrupalı e, aydın olarak da zaten e, üç dört seneden beri Türkiye'de yaşıyorum. Gerçekten bir ilerleme var, gerçekten bir e, güçlenme var. Hele gene hastanelerimize baktığımızda harika. Ya o, geç, geçen seneydi herhalde ufak bir rahatsızlık geçirdiğimde kaldım üç gün. E, otelde kaldım gibi hissettim kendim başkanım ya.
Beş yıldızlı. Beş yıldızlı.
Gerçekten.
Bakın şu anda inanın e, ben bazen hastanelerimizi kesinlikle
Yani bunları dile getirmemiz lazım. Bunu Avrupalı Türklerimiz, yurt dışında yaşa- yaşayan vatandaşlarımız bunları birebir bilmeli, görmeli yani.
Aydın Bey, sadece pandemi dönemiyle ilgili biz bunu anlatmıyoruz.
Evet, evet.
Yani şimdi e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şu anda sağlık sektörüyle ilgili biz aslında dünyayı tedavi ediyoruz.
Evet.
Benim aslında sloganım bu. Gerçekten yani devlet olarak şu anda Cumhurbaşkanımızın riyasetine baktığımızda dünyanın her yerinden hastalar getiriyoruz.
Evet.
Çünkü niye çaresiz kalan, bizi bekleyen e, yığınlar var. Dünyanın her yerinde. Afrika'sından Avrupa'sına, Balkan'ından Kafkasya'sına, Orta Doğu'sundan Afrika coğrafyasına kadar.
Evet.
İnsanlar nerede bir çaresiz, bir mağdur, bir mazlum varsa ilk sığınacağı ülke Türkiye. İlk sağlık olarak sığınacağı ülke Türkiye.
Evet. Evet. Doğru, doğru.
Yani biz Cumhurbaşkanımız da bunu görerekten vizyonu çok mükemmel bir lider.
Evet.
Allah onu başımızdan eksik etmesin.
Yıllar önce e, geleceği gören bir devletimiz ve bir cumhurbaşkanımız var ya.
Kesinlikle.
Yıllar önce.
E şimdi baktığınızda e, dünyanın her yerinden hasta geliyor.
Evet.
Sadece pandemiyle ilgili gelmiyor.
Evet.
Bütün branşlarla ilgili şu anda e, tedavisi mümkün olmayan her hastalıkla ilgili bize gelen hastalarımız tedavilerini oluyorlar. Dedim ya, sağlık turizmi şu anda belki de dünyanın birinci sırasındayız. Her alanda.
Bu bizim Avrupalı Türklerimize de bir nevi e, güç, güvence veriyor tabii ki.
Güvencedir. Güçtür.